Otur. Kalk. Otur. Kalk.
<laughs> Artık gel sandım.
Tamam. Tamam. Otur. Otur lan. Otur lan. Tamam mı? Kalk. Şimdi masaj.
Ellerini düzelt.
Elleri yine eller ile öne.
Hı.
Hı. Oh.
Dedesi sabahtan beri masaj yapıyor.
Tamam mı lan? Takla.
Hı. Yat aşağı.
Bu tarafa. Kafayı koy. Kalk ayağa. Yürü. Yürümüyor ya. Aç lan ayağını. Aç ayağını. Şöyle. Otur. Otur lan.
Hı.
Kalk. Tamam. Bugün ne diyorlar sana? Adam olacak bu. Bir hafta sonra yürüyecek.
Hı.
Gitmeden götürür.
İşte ayakta duruyor bak hop.
<laughs> Ay baba ya.
Hadi hop. Hop. Hop de. Hop. Hop.
<laughs>
Evet.
Evet.
Aşkım benim.
Arhan antrenmanı.
Sabah antrenmanı bitti lan sen. Yeter artık.
Ne yapıyor oğlum canım?
Yorulduk. Yorulduk be.
Yordu değil mi? Terletti.
Vallahi bir hafta yürümezse 5.
Bilmiyorum da.
ay biter bitmez yürür bu çocuk. Ne öyle 3 gün uğraş, 4. gün ayağı güçlü.
Dede ne yapıyor oğlum canım?